Hoş geldin sevgili Karagöz'üm. Hoş bulduk kel kafalı kara üzüm. Nereden geliyor, nereye gidiyorsun? Bir yere gittiğim yok. Tepemin tası attı, çıktım dışarı. Efendim hele anlat, derdini söylemeyen derman bulamaz. Neden kara kara düşünüyorsun? Beyaz beyaz düşünemiyorum da ondan. İlahi Karagöz, bu durumda bile güldürüyorsun. Anlat, belki yardımcı olurum. Aman Hacı Cavcav, yardım eder misin? Benden şüphe mi ediyorsun? Sonuçta 600 yıllık dostluğumuz var. Ah ah Hacı Cavcav, benim oğlana bu aralar bir şeyler oldu. Bir gün çok sinirli, mutsuz, bir günse neşe içinde eve geliyor. Bir bakmışım dünyayı kurtaracak, bir de bakmışım miskin miskin uyuyacak. Hele bir gün ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum diye odasında yalnız yalnız konuşmasın mı? Yok ya, vah vah. Sonra? Gel oğlum oturalım, konuşalım diyorum. Varsa yoksa arkadaşlar. Kural mural tanımaz oldu. Bir de görsen koca adam sanırsın. Boyu uzadı, kilo aldı, sesi kalınlaştı, bıyıkları bile terledi. İnanır mısın? Gel gör ki küçücük bir çocuk gibi elinde bir şey tutamaz. İkide bir oraya buraya çarpar oldu. Ne oldu bu çocuğa, şaştım kaldım. Aman ne diyorsun Karagöz'üm? Senin oğlan kaç yaşındaydı? 13 ya var ya yok. Ha, şimdi oldu. Buna ergenlik diyorlar. Gel bakalım şimdi uzmanından dinleyelim ne olduğunu. Merhaba, ben uzman psikolojik danışman Ayşe Bakırcıalioğlu. Karagöz ve Hacivat'ın isteği üzerine bugün sizlere ergenlik dönemini anlatacağım. İnsan yaşamı doğumdan başlayıp ölüme kadar belirli gelişim dönemlerinden geçer. Bu dönemler 0-2 yaş bebeklik dönemi, 3-6 yaş ilk çocukluk, 6-9 yaş son çocukluk, 10-20 yaş arası ergenlik dönemi olarak geçmektedir. Ergenlik döneminden sonra ise gençlik, yetişkinlik ve yaşlılık dönemleri bulunmaktadır. Ergenlik dönemini biraz daha açacak olursak 13-14 yaşları arasında erkekler için ergenlik dönemi yaşlarıdır. 11-12 yaşları ise kızlar için ergenlik dönemi yaşları Girmektedirler. Kızların erken ergenliğe girmesi onlarda içe kapanıklığa sebep olacakken erkeklerde ise dışa dönüklüğe ve liderlik özelliğinin artmasına sebep olur. Ortaokul ve lise çağlarına gelen bu yaşlarda ne çocukturlar ne de bir yetişkindirler. Bu anlamda ebeveynlerin biraz kafaları karışmıştır ve nasıl davranacaklarını bilemez duruma gelirler. Ergenlik döneminde birçok alanda gelişim ve değişim yaşanmaktadır. Fiziksel boyutta baktığımızda seslerin kalınlaşması, üreme yetkinliğine sahip olma, hormonların artmaya başlaması, boy ve kilo artışı ve dokudaki yağların artmasıyla birlikte sivilcelerin artması, hızlı gelişen bedenin de sakarlıkların oluşması sebep olabilmektedir. Ergen bu gelişen ve değişen bedenine alışması biraz zaman almaktadır. Hatta ergen gününün birçoğunu aynanın karşısında veya banyoda geçirebilir. Bu dönemde ergenin kişisel bakımına çok önem göstermesi gerekmektedir. Değişen bu beden imajına yönelik espriler ve şakalar yapılmamalıdır. Fiziksel gelişimde olduğu kadar duygusal gelişimde de birçok şey yaşanmaktadır. Duyguları çok yoğun bir şekilde yaşarlar. Mutlulukları da, mutsuzlukları da zirvelerdedir. Yalnız kalma istekleri artar. Geleceğe yönelik hayal kurmaya çalışırlar. Çekingenlik ve agresiflik durumunda olabilirler. Bu durumda aileler öfkeye karşı öfkeyle karşılık vermek yerine onları anlamaya çalışmalı ve biraz sabretmelilerdir. Ayrıca bu dönemde kimlik arayışı içerisinde bulunan ergenler dünyanın neresinde olduğunu, nasıl dünyaya geldiğini sorgulamaya başlarlar. Dini ve siyasi bir görüş belirlemek isterler ve bu anlamda sürekli sorular sorarlar, tartışmalar içerisinde olurlar, kuralları sorgularlar, soyut düşünme yetenekleri yükselmiştir. Her konuda olduğu gibi meslek seçme konusunda da çeşitli kararsızlıklar yaşayabilirler. Burada ergene kendisini tanıması ve bulması için fırsat verilmelidir. Seçtiği kimlikleri denemesi için desteklenmelidir. Ayrıca özdeşim kurduğu kişilerle de paylaşım yapması sağlanabilmektedir. Sosyal yaşamda ise ergen aileden biraz uzaklaşmak ister ve onlara büyüdüklerini gösterebilmek için birçok şeyi tek başına yapabilmek. Yeni ilişkiler kurma, bir gruba ait olma ihtiyacı doğar ve bu sebeple arkadaş ilişkileri çok önemlidir. Onlar olmadan olmayacağını düşünür ve sıklıkla grup çatışmaları yaşayabilirler. Onaylanma ve sayılma ihtiyacı doğar. Ergen bu dönemde Aşırı özgüven içerisinde bulunduğu için dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşünür ve her şeye ben, ben, ben diyebilir. Ben merkeziyetçilik hakimdir. Bu anlamda ergeni anlamaya çalışmak daha önemlidir. Ayrıca annelerin kaygılarını dile getirip çatışmalara ortak bir çözüm bulmaya yoluna gidilebilir. İnatlaşmak yıpratıcı bir uğraştır. Ergenlik döneminde tüm bu yaşananlar oldukça ergeni etkiler ve çeşitli sorunlara yol açabilir. Bu dönemin sağlıklı atlatılmaması durumunda zararlı alışkanlıklara, olumsuz davranış geliştirmeye yol açabilir. Ailelere düşen görev ergeni önemseyip koşulsuz sevgi göstermesi gerekir. Bu dönemin geçici olduğunu bilmeniz de fayda vardır. Sabır, sabır, sabır.
Demek öyle. Ayşe Hoca haklı. Ben eve gideyim de bir oğluma anladığımı göstereyim. Onu seveyim, önemseyeyim, ona değer vereyim. Bir dinleyeyim bakalım. Hadi Allah'a ısmarladık Hacı Cavcav. Allah'a ısmarladık Karagöz'üm.
Beğeni ve abone olma tuşuna basmayı unutmayın.